Biraz iman konuşalım. İman odur ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah kelimesinin üzerimizde bazı hakları vardır. Bu haklardan biri de doğru telaffuzdur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Muhammeden değil, Muhammedin değil, Muhammedur Resulullah. İkinci hakkı lafzını bileceğiz. Allah Celle Celaluhu'dan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun elçisidir. Maksadını bileceğiz. Kalplerdeki bozuk inancı çıkartıp yerine doğru olan inancı sokmamız lazım. Buraları iyi dinleyin. Bunlar iman meselesi. Bugün bu memleketin bozulmasının sebebi imanlarımızın bozulmasıdır. Maksat nedir? Kalpteki bozuk inançlar çıkacak. Bozuk inanç ne? Mahluktan bilmek. Fayda ve zararı mahluktan bilmek. Halikten bilmemek. Faydayı veren Allah, zararı veren Allah. Zararı veren derken Allah'ın izni olmadan kimse kimseye zarar veremez. Kimse kimseye Allah'ın izni olmadan zarar veremez. Kuruyan bir yaprak dalından Allah'ın izni olmadan düşmez. Yediğin havucun vitamin dağılımını yapan Allah. Göze giden vitamin, kulağa gitse kulak sağır oluyor. Kulağa gidecek vitamin, göze gitse göz kör oluyor. Mide bunu nereden biliyor? He? Biliyor mu? Yok. Bildiren kim? Allah. İman meselelerini konuşacağız. Bugün imanlarımız bozuk, imanlarımız yarım. Geceyi getiren Allah, gündüzü getiren Allah. Şu anda bütün dünya toplansa gündüzü getirebilir mi? Getiremez. Bütün dünya toplansa gündüzü geceye çevirir mi? Çeviremez. Her şey Allah'tan. Kainatta ne olursa Allah'ın emri, izni, iradesiyle oluyor. Kimse kimseye zarar veremez. Sebepleri yaratan Allah, sebepli sebepsiz veren Allah. İbrahim Aleyhisselam Nemrut'un bütün putlarını kırdı. Baltayı da en büyük putun boynuna astı. Geldiler baktılar bütün putlar pert olmuş. Dediler bunu yapsa yapsa İbrahim yapmıştır aleyhissalatü vesselam. Dediler niye kırdın putları? Ya şey diyor puta, kendi putunuza sorun diyor. Bak balta onun boynunda, o yapmıştır. Nasıl yapsın diyor. Onu, onu eli kolu yok ki diyor. Hareket edemez, kımıldayamaz. Bak kendiniz söylüyorsunuz diyor. Bak hiçbir şey ne faydası var ne zararı. Bundan nasıl tanrı olur diyor. Ama yine de ne yapıyorlar? Hazreti İbrahim'i ateşe atmaya karar veriyorlar. Altı ay odun topluyorlar. Altı ay. Aralıksız. Öyle bir ateş yakıyorlar ki üzerinden geçen kuşlar hararetinden düşüp ölüyor. Altı ay aralıksız. Yaklaşamıyorlar. E nasıl atacaklar? Devreye kim giriyor?
Şeytan. Şeytan onlara mancınık yapmayı öğretiyor. Şeytan mancınık yapmayı öğretiyor. Hazreti İbrahim'i mancınığa koyuyorlar. Sebepler kimin tarafında? Nemrut. Güç kimin tarafında? Nemrut. Ateş kimin tarafında? Nemrut. Hadi bakalım. Hazreti İbrahim mancınığa koyuyorlar. Mancınığı fırlatıyorlar. Ateşi güle çeviren Allah. Ey ateş, İbrahim kuluma serin ve selamet ol diyor. Allah Celle Celaluhu ateşe serin ol dediği anda dünyadaki bütün sular donuyor. O anda selamet ol dediği anda bütün sular normale dönüyor. Hazreti İbrahim'in atıldığı ateş gül bahçesine dönüyor. Hazreti İbrahim orada kırk gün rızıklanıyor. kırk gün. Sebepli sebepsiz yaradan Allah. Sebep tarafına bakmayacağız. Biz Allah'a bakacağız. Ne oldu? altı ay odun topladılar. Dağlar kadar ateş yaktılar. Ama Allah Celle Celaluhu dilemedi. Ne dedik? Allah dilemedikten sonra kimse kimseye zarar veremez. He? Ne oldu sonra? İbrahim Aleyhisselam dediler ki ordunu topla gel. Ben de dedi ordumu toplayacağım Nemrut. Nemrut'un ordusu toplandı. İbrahim Aleyhisselam tek başına geliyor. Baktılar tek başına. Allah Allah. Arkadan bir karartı geliyor. Karartı. Yaklaşan karartı bir baktılar sivrisinek ordusu. Sivrisinekler yapıştığı adamı saniyeler sonra kemik olarak düşüyor. Kemik. Anında etini, kemiğini, etini sıyırıyorlar, kemik olarak düşüyor. Geriye bir tane topal sivrisinek kalıyor. He? Ne yapıyor Nemrut'u? Vaktimiz az diye kısa kısa geçiyor. O topal sivrisinek Nemrut'u helak ediyor. Nasıl helak ediyor? Kendi kafasına vurdura vurdura öldürtüyor kendini. He? Allah dilemedikten sonra kimse kimseye zarar veremez. Firavun bir gecede dokuz yüz doksan dokuz bin çocuk kesti. Ama Hazreti Musa'yı kucağında büyüttü. Ne oldu? Sebepler kimden yana? Firavundan yana. Güç kimden yana? Firavundan yana. E ama Allah Celle Celaluhu devreye girdiği anda geri kalan her şey silinir. Firavun ve bir milyon altı yüz bin kişilik ordusu Musa Aleyhisselam'ı kovalamaya başladılar. Kızıldeniz'e yaklaştıkları zaman Allah Celle Celaluhu'nun izni ve emriyle Musa Aleyhisselam asasını vurdu ve on iki tane yol açıldı. Nasıl oluyor abi? Allah dilemeden kimse kimseye zarar veremez. Allah dilemedikten sonra Firavun, Nemrut, Ebu Cehil, Haman kimseye zarar veremez. Ancak Allah dilerse olur. La ilahe illallah budur. İman konuşacağız. Bugün imanlar zayıf. Biz bugün Allah'ı tanımıyoruz ya. Allah'ı tanımıyoruz biz bugün ya. Başka bizim bir derdimiz yok. Biz Allah'ı tanımıyoruz. Biz Yaradanımızı bilmiyoruz. Allah'ın gücünün farkında değiliz biz. Bir bilsek var ya, şu memleket düze çıkacak da bilmiyoruz. Ne oldu Firavun? Ne oldu Nemrut? Helak oldu gitti. He? Firavun ki dört yüz sene yaşamış. Bir kere başı ağrımamış. Bir kere dişi ağrımamış. Bir oturuşta bir deve yiyor. kırk gün helaya çıkmıyor.
Ve ne dedi? Ene rabbükümül a'la. Ben sizin en büyük Rabbinizim dedi. Öyle bir zındık. Ne oldu? Helak oldu. Ne, son sözü neydi? Ben Musa'nın Rabbine iman ettim. Ne oldu? Geçmiş olsun. Ama ateşi gördükten sonra dedi. Biz ateşi gördükten sonra bunu demeyelim. O ateşi görmeyelim. O ateşi görmemek için La ilahe illallah Muhammedur Resulullah üzeri bir hayat yaşayalım. Estaizu billah bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. De ki ey Habibim, eğer onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorsa sana tabi olsunlar. Efendimiz'e tabi olmazsak Allah Celle Celaluhu sevmiyoruz. Bunu Allah diyor. Eğer onlar beni sevdiklerini söylüyorlarsa sana tabi olacaklar. Sana tabi değiller mi? Beni sevmiyorlar. Allah diyor. Ayet. Nasıl tabi olacağız? Sünnet üzere bir hayat yaşayacağız. Takke, sarık, cübbe, şalvar, güzel ahlak, iyilik, ihsan, nafile namazlar, nafile ibadetler, iyiliği emredeceğiz, kötülükten nehyedeceğiz. Sünnet üzere bir hayat budur. Allah'ın razı olduğu hayat budur. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil munkar ve tu'minûne billah. Siz, yani biz, insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ve Allah'a iman edersiniz. Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetme vazifesini bize zimmetledi. Namaz nasıl farzsa, oruç nasıl farzsa bu da farzdır. İnsanlara iyiliği emredeceğiz. Kardeşim içki içme. Kardeşim kumar oynama. Kardeşim zina etme. Kardeşim bali çekme. Kardeşim tiner çekme. Kardeşim flakka kullanma. Kardeşim torba tutma. Söyle. En azından üzerinden at onu. Niye? Vazifen. Kardeşim sohbete gel. Kardeşim namaz kıl. Kardeşim bak ilim meclisi var. Kardeşim Kur'an oku. Kardeşim Kur'an öğren. Kardeşim bir kımılda. Kardeşim Allah için bir hareket et. Ayetin sonu ve tu'minune billah. Ve Allah'a iman edersiniz. Niye Allah'a iman edersiniz? Ayetin başında gelmedi de sonunda geldi. Allah Celle Celaluhu diyor ki eğer siz insanlara iyiliği emretmez, kötülükten nehyetmezseniz imanınız bozuk, imanınız çürük, imanınız yarımdır. Bir daha söylüyorum. Namaz nasıl farzsa bu da farz. Ben bu vazifeyi üzerimden attım, topu size attım, iş size kardeşim. En basiti ölüm var, ahiret var. Hiçbir bir şey bilmiyorsun. İlmin sıfır mı abi? Odun musun? Odun derim abi. Kimse kusura bakmasın. Odun musun kardeşim? Ha, ölümü ahireti biliyor musun? Biliyorum. Kardeşim ölüm var, ahiret var ya. Gel Allah'a dönelim. Bitti. Vazifeyi üzerinden attın. Ölüm var, ahiret var. Bitti abi. Sen kurtuldun. Yoksa o arkadaşın mahşer günü gırtlağını sıkacak. Ulan diyecek her pazar günü, her cuma günü, her cumartesi günü sohbete gittin. Ulan beni niye çağırmadın lan? Sen ne adi adamsın lan, ne şerefsiz adamsın lan, ne cibilesin, ne kitapsal. Sayacak da sayacak.
Saymayacak mı? Sayacak. Niye? O gün anan baban senden kaçacak. Anan baban. O kıyamadığın karın var ya, he? Bir tanecik karıcığım, canım karıcığım, hayatımın anlamı, gülüm. He? on dört Şubat'ta böyle güller serdiğin karın mahşer günü topuk yapacak, topuk. Niye? Ey gidi hey, kul hakları var. Ey gidi hey, Allah selamet versin. Sahabiler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, müflis kimdir? Sahabiler dedi ki, ya Resulallah malını kaybetmiş, yanmış, yıkılmış, perişan olmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, gerçek müflis odur ki kıyamet günü dağları çatırdatacak amellerle gelmiş, dağları çökertecek amellerle gelmiş ama ona sövmüş, ona saymış, ona üzmüş, ona kırmış, onun malını çalmış, onu gasp etmiş. Hak sahipleri sıraya girer. Hak sahipleri birer birer bir haccını alır, bir umresini alır, bir namazını alır, onu alır, bunu alır. Elde var sıfır. Hak sahipleri bitmedi. Ne yapacağız? Hak sahibinin günahları diyor o kişinin sırtına eklenir. O kişi yüzüstü cehenneme gider. Kul haklarına riayet edeceğiz. Bir kişi diyor, bir kişinin bir lirasını, bir lirasını gasp etse diyor, o kişinin diyor yetmiş senelik namazını alacak. Kabul olmuş namazını. Bir kimsenin diyor, bir kimsede bir lira hakkı varsa burayı iyi dinleyin. Bir lira. O kişi diyor yetmiş peygamber ameli yapsa, yetmiş peygamber ameli yapsa nafile.